Akıllı Kripto kanalından herkese merhaba. Ben Burak. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Chiliz ve Dogecoin'i karşılaştıracağız arkadaşlar. Hangisinin kısa vadede bizlere daha iyi kar ya da hangisinin uzun vadede bizlere daha iyi kar verebileceğine bakacağız. Genel piyasadan bir konuşacağız. Bitcoin'deki son duruma ve diğer kripto paralardaki son duruma bakacağız. Önemli dakika ve saniyeleri aşağıya açıklama bölümüne yazacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu da beğendiyseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ayrıca söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi olmayıp sadece kendi kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Öncelikle genel bir piyasaya bakalım. Lider kripto para birimi Bitcoin'de bugün yüzde sıfır nokta doksan sekizlik bir düşüş olmasına rağmen kırk bin dolar destek seviyesinde oldukça iyi tutunmuşa benziyor. Pazarda yarı yeşil yarı kırmızı renkler görüyorum. Ethereum'da sıfır nokta seksen sekiz oranında bir yükseliş var. iki bin beş yüz seksen beş dolar seviyesinde işlem görüyor. O da gerçekten uzun zamandır beklediğimiz bir durumdu. Bitcoin'deki bu düşüşün bir düzeltme düşüşü olduğunu düşünüyorum. Çünkü yükseliş yaptıktan sonra sürekli yükseliş trendinde olmasını bekleyemeyiz. Bir grafiğin illaki yatay çizimler, ondan sonra tekrardan yükselişin geleceğini söyleyebiliriz. Twitter hesabımda da Bitcoin hakkında bu konuda bir paylaşım yapmıştım. Twitter hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada oldukça fazla aktif olmaya çalışıyorum Bitcoin ve diğer kripto paralarla ilgili. kırk bin dolardan satış yiyerek otuz dokuz bin dolara kadar gerilemişti yaklaşık on saat önce ve bu seviyelerden yatay çizmesini bekleyebiliriz demiştik yarına kadar. üç saat önce de yaptığım paylaşımda bu yatayın geldiğini, şimdi de artık kırk bin dolar seviyesini geçtikten sonra önümüzdeki kırk dört bin dolar olan seviyeye geçmek için bekleyeceğiz. Bugün Fed faiz toplantısının son günü ve muhtemelen bugün ya da yarın karar açıklanır. Bitcoin'de onunla beraber biraz gerileme yaşadıktan sonra artık tekrardan yükselişine başlar diye düşünüyorum. Hemen uzatmadan İlk kripto paramız olan Chiliz'e geçelim. C H Z. C H Z dünyanın büyük spor kulüplerine anlaşmış fan token'ına ev sahibi yapan kripto parası ve Euro iki bin yirminin başlamasıyla da büyük bir yükselişe imza attı ki piyasanın o zamanlar düşüşte olmasına rağmen Bitcoin'e bir aldırış etmeden büyük bir yükselişi yaparak yirmi üç sentlerden yaklaşık otuz dört sentlere kadar bir yükseldi ve tekrardan düzeltmeyle beraber yirmi yedi sente kadar geriledi. Bitcoin yükselişiyle beraber tekrar yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Anlık olarak yirmi sekiz sentten işlem görüyor Chiliz. Chiliz'i soracak olursanız arkadaşlar, Chiliz'in uzun vade coin olduğunu, uzun vadede güzel karlar bıraktırabilecek coin olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir yükselişler yapıyor fakat bu yükselişler, bu yükselişlerin arasında gün farkları oldukça fazla. Grafikte de gördüğünüz üzere buranın yükselişiyle buranın yükselişi arasında veya buranın yükselişi arasında çok uzun zamanlar var. Chiliz büyük bir proje. Dünyanın en büyük spor kulüpleri, kulüplerinin fan tokenlarını alan bir proje. Barcelona, Juventus, Ülkemizden Galatasaray'ın da fan token'ı olan bir proje. O yüzden günlük yükselişlerden çok daha fazla uzun vadede daha iyi işler yapacağını düşünüyorum. Projesi olan bir coin'in. Birazdan Doge'a da geçeceğiz. Hemen Chiliz'in şu anki durumlarını inceleyelim. Chiliz'in önünde Fibonacci seviyelerine baktığımızda şu an yirmi dokuz sent gibi bir direnç noktası var. Daha önce bu direnç noktasına bir iğne atmış fakat kıramayıp başarısız olup tekrardan destek bölgesi olan yirmi sekiz sent civarına düşmüş. Şu anda bir destek kırmaya çalışıyor Chiliz. Bu destek seviyesini kırarsa tekrardan burada mum kapattığı otuz sent seviyesine gelip artık otuz dört sent seviyesine doğru bir yükseliş yapmaya başlayacağını düşünüyorum. Bitcoin'in yükselişiyle beraber burasını, buradaki yükselişi tamamladığı anda burada bir çanak meydana gelecek. Hemen grafiğimizi açalım şöyle, çanağımızı buradan oluşturalım. Eğer çanaktan sonra direktmen bir boy atılırsa, bir boy atılırsa Chiliz'in gideceği yaklaşık olarak kırk sent civarları. Eğer ki boy atmayıp bir düşüş yaparsa da muhtemelen çanak kulp formasyonu, fincan kulp formasyonu yapıp bir gerileme yaşadıktan sonra tekrardan otuz dört sent dolar, otuz dört sent direncini geçtikten sonra aynı şekilde kırk sente doğru bir yükseliş yapabilecektir. Fakat Euro iki bin yirmi başlarken yükselen bir coin Euro iki bin yirmi bittiğinde neden düşmesin? Bu ihtimali de göz önünde bulundurmamız lazım. bir on bir Temmuz itibariyle Euro iki bin yirmi bitecek ve o günlerde fan tokenlarda ve C H Z'de belki Bitcoin yükselmesine rağmen bir düşüş görebiliriz. Bu da pek şaşırtıcı olmaz arkadaşlar. Dogecoin'e geçelim buradan. Asıl kısa vadede bize kazandıracak coin bu arkadaşlar. Dogecoin. Neden kısa vadede kazandırır? Uzun vadede oldukça fazla soru geliyor. Dogecoin uzun vadede bir dolar olur mu? iki dolar olur mu? Arkadaşlar uzun vadede Dogecoin için buna cevap vermek zor. Neden zor? Çünkü Dogecoin'in arkasında bir şirket yok. Arkasında bir proje yok. Bildiğiniz üzere sadece Elon Musk'ın pamplaması, pamplatmasıyla yükselip alçalan bir coin. O yüzden yükseliş ve alçalışlarının kısa zamanlı olması grafikte de şu şekilde görünüyor. Yani bir gün içinde yüzde elli bir düş-, yükseliş yaptıktan sonra ertesi gün o düşüşün yarısı kadar yüzde yirmi beşlik bir düşüş yaşayabiliyor. O yüzden Doge'da işlem yaparken dikkatli olunması gerekiyor. Burada bir yükseliş var. Coinbase yük-, Coinbase listelenmesiyle yapılan bir yükseliş, daha sonra Bitcoin bazlı düşüşler Dogecoin'de de devam etti. Dogecoin'in de önünde şu an otuz üç sentlik bir direnç noktası var. Orayı geçtikten sonra yaklaşık otuz dört sentte bir çanak oluşturacak. Fakat bu çanağın da otuz yedi sentlere, kırk sentlere kadar bir yükseliş yapacağını düşünüyorum. Fakat önünde otuz üç sentlik bir direnç seviyesi var. Oraya geçtikten sonra belki otuz beş sentlere doğru bir test edecektir. Eğer burayı kıramazsa Tekrardan otuz dört sent civarlarında yatay bir şekilde işlemine devam edecektir Dogecoin. Dogecoin'in önündeki en büyük direnç seviyelerinden bir tanesi otuz yedi sent. Burayı geçtikten sonra artık Dogecoin'in daha hızlı bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Fakat biz ne kadar grafiğinde teknik analiz kısmını yapsak da Elon Musk'ın şu an atacağı bir tweet Dogecoin'i tekrardan elli sent, altmış sent, hatta seksen sentlere kadar götürebilir ya da on sentlere kadar düşürebilir. Bu imkansız değil. O yüzden uzun vadede Dogecoin'de işlem yapmanızı önermiyorum. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece benim görüşüm. Çünkü arkasında proje olmayan, bir şirket olmayan bu bir kripto para bu. Ama diyorsanız ki ben alsat yapıyorum, bir haftalık, iki günlük, üç günlük işlem yaparım diyorsanız Dogecoin gerçekten de tam onun için çıkarılmış bir coin. Yani günlük yüzde elli bile kar bıraktırabilir sizlere. Bugünlük yorumlarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlamamı istediğiniz coinleri de aşağıya yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.